Evet, Edirne'deyiz. Birinci Gastronomi Festivali'ndeyiz. Edirne'de e, İl Kültür Turizm Müdürlüğü valinin himayesinde harika bir kitap yapmış. Geçmişten günümüze gelen lezzetleri bu kitabın içinde toplamış. Ve ismini de Topraktan Sofraya Edirne demiş.
Ben saç çıkarım Ben çok rahat çıkarıyorum.
Şunu biraz anlatır mısınız?
Tabii efendim. Ee, içinde yaklaşık tam olarak yüz tane tarif bulunmakta. Bu tarifler tek tek köy köy, e, kasaba kasaba gezilerek Edirne ve çevresinde e, yaşlılarımızdan, büyüklerimizden e, not edilerek
Nenelerimizin tarifleriyle.
tarifleriyle, evet, dedelerimizin, nenelerimizin tarifleriyle tamamen oluşturulmuş bir kitaptır ve gelecek nesillere bir mirastır, önemli bir mirastır, kültürel mirastır. O yüzden de çok kıymetli bir çalışmadır.
Çok önemli bir çalışma yapmışsınız.
Çok önemli.
Evet. Geçmişten geleceğe lezzetler bu kitabın içinde. Ciddi diyorum. Gerçekten tartışılmaz. Çok önemli bir kitap. Çok değerli.